Edirne Ticaret Lisesi, bin dokuz yüz kırk dört yılındaki kuruluşundan bu yana Edirne'nin köklü okulları arasındaki yerini korumaya devam ediyor. Kuruluşunun seksen birinci yılına yönelik düzenlenen törenle kutlama yapan Edirne Ticaret Lisesi Yetişenler Derneği üyeleri, eski mezunlar, öğrenci ve öğretmenler okul bandosu eşliğinde Selimiye Meydanı'ndan Atatürk Anıtı'na yürüdüler. Atatürk Anıtı'na çelenk sunulmasının ardından saygı duruşunda bulunan okul mensupları İstiklal Marşı okunmasının ardından Saraçlar Caddesi'nde okul bandosu eşliğinde yürüyüş yaptı. Atatürk Anıtı'nda gerçekleştirilen çelenk töreninin ardından Edirne Ticaret Lisesi'nden Yetişenler Dernek Başkanı Mehmet Ço açıklamada bulundu.
Okulumuzun bin dokuz yüz yetmiş yedi mezunuyum. Bizim hikayemiz bin dokuz yüz kırk dört yılında Edirne Ticaret Lisesi'nin kuruluşuyla başladı. Bu yıl seksen birinci yıl, yıl dönümünü kutluyoruz. Bütün mezunlarımızı bir araya getirmeye çalışıyoruz. Herkesle iletişim halinde olmaya çalışıyoruz. Şöyle diyoruz, yolu Ticaret Lisesi'nden geçen herkesi okul Edirne Ticaret Lisesi ailesinin arasında bir arada yürümeye devam etmesini istiyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Okul müdürü Ali Sakarya ise kendi mezun olduğu okulda müdürlük yaptığını belirterek şu sözleri kullandı.
Kendi mezun olduğum okulumda okul müdürü olarak görev yapmaktayım. Kendim de bir ticaret lisesi mezunuyum. Okulumuz bin dokuz yüz kırk dörtte kurulup seksen birinci yılını kutlamakta. Evet, ilimize ve Trakya bölgesinin meslek liseleri arasında önemli olan bir okulumuz ve Trakya bölgesine yön vermekte yetiştirdiği öğrencilerle gurur duyuyoruz.